Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber marketlerden aldığımız cipsileri deneyeceğiz.
Başka nereden alacağız?
Yani farklı marketlerden aldık.
<laughs> Evet.
Her türlü cipsi var. Elimizden geldiği kadar e, bol bol almaya çalıştık.
Evet.
Yani bulduklarımızı aldık açıkçası. E bunların arasında mutlaka eksikleri de var. Hepsini sırayla deneyeceğiz. Öncelikle hangisinden deneyeceğimize karar vermemiz lazım.
Ay çok heyecanlı.
Karıcığım bence e, o piti piti yapalım.
Rastgele alalım mı böyle bakmadan? O bir hangi birini yapacağız bir sürü.
Değil mi? Burada üç tane marketin e, ürünleri var arkadaşlar.
Aynen.
A yüz bir, BİM, Migros.
A yüz bir, BİM, Migros.
Arkadaşlar bu üç marketten aldığımız cipsileri e, getirdik. Şu an burada gördüğünüz gibi.
Evet.
Bunların hepsinin tek tek tadına bakacağız. Sizin için yorum yapmaya çalışacağız. Genel bir bilgi vermek istersek şöyle düşünelim. Arkadaşlar hesapladım özellikle bu videoyu çekmeden önce. Toplam yirmi dört tane cipsimiz var. yirmi dört çeşit. Bu yirmi dört çeşit cipsinin toplam bütün hepsinin kalorisi on beş bin yüz kalori arkadaşlar. <laughs> on beş bin yüz kalori. on beş bin yüz kalori ne demek?
iki, iki buçuk kilo demek.
Çünkü ortalama yedi bin kalori bir kiloya tekabül eder. Burada da on beş bin yüz kalori var. iki bin, iki buçuk kilo, iki kilo üç yüz gram gibi bir kilo oluyor.
Yani bugün, bugün bunların hepsini yersek yarın iki kilo fazlamız olacak.
Ama bu böyle olmuyor. Bunun şöyle bir şeyi var. Gün içerisinde insan hiçbir şey yapmasa bile belirli bir kalori harcıyor. Burada bugün aldığı kaloriden o e, harcadığı kaloriyi çıkacaksınız. Sonra bu besinlerin sonuçta bir gideri var. <laughs> Onlar çıktıktan sonra toplam size kalan kiloyu gösteriyor. Kalori hesabımız on beş bin yüz, yani iki nokta üç iki nokta dört kilogram. Şimdi biz hepsini yemeyeceğiz. Ama sizin için tek tek tadına bakacağız.
Evet.
Ben öncelikle gözünü kapat bakayım.
Tamam.
Kolunu uzat ileriye doğru. Seç bakalım bir tane.
Bunu seçiyorum.
Asıldık. Aa!
Evet.
Göster bakalım kameraya.
Patito.
Patito sade mavi paket.
Sanırım A yüz birin. Ee,
Yok, A yüz bir değil. Patito Bim'in.
Bim'in. Şeye çok benziyor. Ruffles. Ruffles klasik.
Aynen.
Bakalım tadı e, eşdeğer mi? Nasıl bakacağız.
Aç bakalım.
Açıyorum. Kokusu aynı.
Bir koklayalım. Ruffles'ın kokusuna benziyor da biraz daha açıkçası yağ kokusu fazla. Ben de alayım. Hadi çak.
Tuzu daha az.
Evet, tuzu az.
Yağı fazla.
Biraz yağ oranı fazla. Evde de zaten fazlasıyla belli ediyor.
Bir de birazcık daha kalın. Çok az kalın.
Evet. Hmm.
Tuzu az ama.
Pek anlamadım desem.
Ben anladım. Daha çok yolum var. O yüzden yeterli.
Hmm. İkinciyi ben seçiyorum.
Seç bakalım.
Wow. Arkadaşlar yine BİM'den geldi. Parti'nin Taco diye bir cipsisi.
Hmm, Doritos'a benziyor sanki bu da.
Doritos'un acılısı.
Evet, Doritos'un acılısına eşdeğer gibi.
Arkadaşlar onunla eşdeğer. Haydi bakalım. Kokusu biraz, yani Doritos'a yakın bir kokusu var ama bir şey fazla ya.
Evet, çok yakın.
Bulamadım.
<laughs> Öyle bulamayız ki.
Neyse. Al bakalım.
Hadi bakalım.
Çek.
Tatlımsı gibi. Baharatı az bunun. Bir şey az bunun.
Aynen aynen. Bunun da tuzu eksik. Baharatı az. Hani Doritos'taki gibi yoğun bir tat almıyorsunuz işin, işin açıkçası. Benden geçer not almadı arkadaşlar.
Ba bir bence de Ruffles daha iyiydi.
Senden? Geçer not almadı arkadaşlar. Taco.
Tuzları neden az bunların acaba ya? Yani böyle bir baharat tuz eksik gibi.
Hmm. Evet.
Gözümü kapatmama gerek yok herhalde. Direkt seçeyim.
Hadi istediğini seç bakalım.
Şunu seçmek istiyorum.
Seç bakalım. Neymiş o?
Evet, patito yine.
Yani Bimi. Patito.
Bayağı ağır bir paket.
Aynen. Bayağı ağır hakikaten.
Aile boyu yenebilir.
Bu şeye benziyor.
Benim e, fırında, fırında değil de yeşillik olana açıyorum.
Lay's'in fırında. Fırında.
Fesleğen kokuyor arkadaşlar. Fesleğenli.
Hakikaten ha. Evet, fesleğen resmi de var.
Evet, fesleğenliymiş.
Fesleğenliymiş arkadaşlar. Şöyle içine de tekrar bakıyorum. Fesleğen var arkadaşlar. Hemen tadına bakalım.
Bak.
Kaldır elini. Oo. Bunun cipsisi büyük ama.
Güzel bir aroması var.
Yani fesleğenli çok değişik bir aroma katmış.
İştah açıcı.
Evet. Vallahi koklayınca da olduğu gibi fesleğen kokuyor.
Güzel. Bence güzel.
Bu benden geçer not aldı.
Benden de.
Güzel.
Seç bakalım.
Hmm, şuradaki yeşil paket neymiş? Ana. Arkadaşlar
Yine Doritos'a benziyor sanırım.
bu da aynı Doritos'a benziyor arkadaşlar. Samba A yüz birin.
A yüz birin.
Bakalım. Oo. Koku biraz yoğun.
Sanki hiç sağlıklı değil gibi kokuyor.
Sağlıklı değil gibi. <laughs> Bak bakalım bir de bana.
Yine de yiyeceğiz.
Sen de bana ver.
Al.
Üstü çok yağlı ama arkadaşlar ya. Bunu kokusunu pek sevmedim ama tadına bakalım.
Güzel ama tadı.
Tadı tutar.
Sağlıklı değil gibi ama arkadaşlar ama ama tadı çok güzel.
Ne yalan söyleyelim yani.
Yani diğer cipslere göre daha tuzlu ve baharatlı. Güzel.
Tadı güzel.
Ben bunu beğendim.
Ama kokusu hmm, yok. Kokusunu sevmedim.
Baharat.
Senden geçer not aldı mı?
Evet, tadı çok güzel.
Geçen not aldı arkadaşlar.
Tadı güzel.
Seç bakalım.
Ben şunu alacağım. Bu bildiğimiz Doritos. Şey olanı normal, yok acılı.
Aynen.
Bununla neredeyse eşdeğer bence. Üzerindeki resimler de aynı.
Aynen aynen.
Biber, biber resimleri de aynı.
Bu da aynı. Bakın.
Yani ikisinin de şekli aynı.
Bu da benzer arkadaşlar. Parti. Hep aynı. Baharat çeşitlidir. Biberli, acılı falan.
Bakalım hemen bunun arkasından bunu açmamız iyi oldu.
Aynen.
Karşılaştırırız. Gözünü seveyim, ne kadar <laughs> güzel kokuyor ya. Pa- pahalı şeyler hep güzel olmak zorunda mı?
Ben de ben alayım.
Hmm.
Yani gerçekten kokusu güzel. Tadıyoruz. Yani samba mı bu mu? Tabii ki de Doritos ama
Ama arasında neredeyse bir üç lira bir fark var.
var.
Fiyat konusunda.
Evet. Samba daha fazla gramaj olarak ağırlıklı.
Güzel arkadaşlar.
Güzel.
Bu zaten güzel yani.
Doritos güzel. Sıra bende.
Hadi bakalım.
Şurada gökkuşağı renginde rengarenk Star Crack diye.
Bu Bim'in de herhalde.
Star Crack Bim'in. Bu arkadaşlar şöyle tarif edeceğim. Ee, önceden biz fısır fısır derdik <laughs> ama bilmiyorum siz ne dersiniz.
Çok küçükken.
Çok küçükken böyle büyük paketlerde olurdu. Onun e, yeni hali diyelim BİM'deki. Yani şimdiki Çerezos. Aynen. Çerezos'ta doğru söyledim değil mi?
Aynen, aynen.
Çerezos'un BİM hali.
Bim hali.
Şimdi bunun <laughs> bunun tadına bakalım. Mısırlı.
Ben aslında çok seviyorum bunu. Bakalım, e, bunu yani şunu çok seviyorum. Bu nasılmış bakalım.
Yok. Mısırlı diyor ama pek mısırlı kokusu yok.
Bir kokusu yok bence. <laughs>
Aynen. Al bakalım.
Tadı yok. Acaba şunlardan sonra çok mu tatsız geldi bize?
Yok ya, bence böyle sarı süngeri kesmişler de içine koymuşlar gibi. <laughs>
<laughs> Ya tadı yok, hiç tadı yok. Niye böyle?
Hiç tadı yok.
Tatsız gibi. Fırından diyor. Acaba ondan mı?
Ya fırında olsa hiçbir hiçbir şey. Mısırlı. Nerede mısır nerede?
Sade mısır çerezi.
Bu mısırın hakkını verin şuradaki mısırın ya. Hani mısır? Buradan bir sesi. Mısır mısır.
Yok, mısır yok.
Koy. Allah.
<laughs>
Bizi zorla yedirtecek. Bunu koydum.
Aynen. Şunu açalım hemen arkasından.
Evet, hemen arkasından çerezos'u açalım. Sen aç bakalım.
Oo işte. Hiç beklemiyordum.
Ne çıktı içinden?
Adamlar kaliteli ya. Çark koymuşlar. İnternet bence.
Ha, bunda vardı. Daha önceden de katılmıştı.
Ne kazanabilirim acaba bununla? Bunları tabakta biriktiriyorum. <laughs>
Bakalım.
Ya abi. Mısır kokuyor ya. Aşkım çok güzel.
Çok güzel. Hatta balıklı kraker var ya, mısırlı olanında.
Sallayacağım. Hmm.
Ona yakın bir tadı var.
Ben ne yemeyeceğim.
<laughs> Evet, yenisini seçiyorum. Arkadaşlar,
Ay küçükken çok yerdik.
Cheetos. Bu meşhur bir tane şu an Cheetos reklamında oynayan küçücük bir hayvan var ya, şöyle küçücük zayıf.
Küçük mü? <laughs>
Zayıf bir hayvan ya, böyle her yere koşuyor falan.
Bu da mısır.
Ee, mısırdan üretiliyor ama fıstıklı.
Ee,
Normalde benim fıstığa karşı alerjim var ama yiyeceğim. Tadına bakacağım.
iyi, hadi bir tanecik. Bu bile kaliteli.
Şu ana kadar en güzel aldığım kokulardan birisi diyebilirim.
Sen yarım ye.
Hadi bakalım. Çık. Bir dakika ya.
Bir daha mı yiyecektin hani?
Olsun. Bundan neyi seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunu alıyorsunuz. Ağzımıza çocukken atıyorduk böyle. Yavaş yavaş eriyordu.
Eriyor.
O çok hoşuma giderdi. Şimdi yine onu yapacağım.
Evet. <laughs> Tamam, sen kazandın.
Hadi bakalım.
Şu en köşedekini getirir misin? Evet.
Oo.
Bu da arkadaşlar Samba neyin de e, A yüz birin e, sade Lay's ile e, eşdeğer olan sanırım.
Samba Lays. Samba Lays. A yüz birin Lay's'e eşdeğer olan arkadaşlar.
Daha önceden biz bir bakmıştık. E, daha önceden yani. E, bence güzeldi. Ama bir daha çok hatırlayamıyorum.
Orta kararlı.
Bir daha bakalım.
Ben e, A yüz birin Samba'nın mavisi. Ha burada. Şunu beğenmiştim arkadaşlar. Şimdi sıra ona da sıra gelecek. Şimdi bunu deniyoruz.
İnce ince arkadaşlar.
Aynen ya, kağıt gibi ışık yansıyor bak.
İncecik, evet.
Hadi bakalım.
Tuzu yok. Lay's'e göre. Bence güzel. İncecik.
Arkadaşlar tavsiye ediyorum.
Çok güzelmiş.
Geçer not aldım.
Aşkım şunu deneyelim mi?
Geçer not alanları bu tarafa verebilir misin? Hadi bakalım.
Şimdi bunu açıyoruz. Bu da Bim'in Parti. Gramajı çok fazla. Kesinlikle bir aile rahatlıkla doğa-, doyar.
Arkadaşlar üç yüz gram, yani benim bu zamana kadar gördüğüm gramajı fazla olan cipsi daha önceden de yemiştim. Fazla yağlı ama tadı çok hoşuma gidiyor.
Bir de fazla tuzlu.
Evet. Yine şimdi hep beraber deneyeceğiz. Bunun kalorisini merak ediyorsanız söylüyorum size. bin dört yüz altmış bir kalori.
Neredeyse e, yani
Ortalama üç yüz gram kilo olarak. Al bakalım.
şeye benziyor arkadaşlar. Böyle üzeri siyah siyah haşhaşlı bir Doritos'un şeyi vardı.
Aynen.
Hatırlıyor musunuz?
Ona benziyor biraz. Hadi yiyelim.
Acı, tuzlu ve güzel.
Bu, bu bizden geçer, geçer not almıştı.
Ve haşhaş tadı geliyor. Güzel ama. Çok güzel.
Güzel arkadaşlar. Bunu da geçer kısmına koyuyoruz.
Bunu deneyelim. Benim çok sevdiğim bir cips.
Ne o? Lay's'in kırmızı acılı mı?
Küçüklüğümden beri hep yerim.
Hadi bakalım. Sorgusuz sualsiz. Geçer not.
Ya bunlar zaten e, şey olmuş. Yani sabit bir lezzet. Gelmememiz imkansız bence.
Çünkü şöyle bir şey var. Hepsinin sonuçta bir e, yan ürünü çıkartmışlar farklı markalarda. En son zaten hepsini eşleştireceğiz.
Evet.
Şimdi ben seçeceğim. Yeter artık ya. Bir de ben seçeyim.
Tamam.
Aa, şu sol tarafta altta kalan bir şey var. Oo, sanırım bunu da denedim diye hatırlıyorum ama emin değilim daha önceden.
Hmm, ben hiç yemedim.
Arkadaşlar Patito Bim'in X X Large cipsi barbekü çeşnili.
Ay hiç sevmiyorum barbeküyü.
Barbekü sosunu sevmeyenler var.
Ben bakacağım ama.
Haydi
Büyük mü gerçekten bu cips? X X large diyor.
büyük. Haydi bismillah. Büyük olduğunu şöyle arkadaşlar, kalın ve büyük yani. Çak.
Yani gerçekten barbekü sosu yansıtıyor.
Yansıtıyor, az geliyor. Çok yoğun değil ama var.
Barbekü sevenler için barbekü sosu bence güzel. Ben sevmediğim halde beğendim yani.
Geçer not verdin mi?
Bence barbekü sosu yansıttığı için güzel. Tuzu da yerinde. Güzel bir cips.
Yani ben de kısmi geçer veriyorum arkadaşlar.
Ortaya mı koyalım o zaman?
Yok yok. Ben seçmişim, hadi sen de.
Şunu seçmek istiyorum. Sanki dışarıdan çok güzel görünüyor.
Paket güzel. Yine Bim'in
Patito Bim'in ee, acılı cips diyor.
acılısı.
Acılı patates cips.
Kesimi Ruffles'tan, tadı Doritos'tan almış gibi bir şey.
Karışık. Bayağı kırmızı toz biber kokuyor.
Bir de ben koklayayım.
Baharat var ya.
Oo, bak en güzel koku bence bunda değil mi şu ana kadar koku olarak.
Bence de.
Arkadaşlar direkt geçer not veriyorum.
İlk defa aldık ama güzel. Kırmızı toz biber var ya, bu yemeklere kullandığımız.
Ve acısı da kıvamında bir acı.
Onu kullanmışlar bence ama güzel.
Geçer not bayağı oldu ha.
Bunları yemeyeceğiz mi geçersiz diye? Ya yazık.
Yiyeceğiz. Şurada daha açılmamış var şu garibim ya.
Bu da açılmadı.
Arkadaşlar bu da Bim'in Party Barbekü.
Aa, bu da barbekü.
Deminki Bim'in Patito X X Large barbeküydü. Bu da Bim'in Party Barbekü. Bakalım bu nasıl. Buyurun.
Merak ettim açıkçası. Bundan hiç barbekü kokusu gelmiyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Daha az bir barbekü. Benim için daha iyi bence bu.
Bence daha çok. Benden geçer not almadım.
Bence şu daha güzel.
Yani ben geçer not vermiyorum ona. Bu da Patito patates sade. Yani Lay's'e eşdeğer. Bu da Bim'in. Evet, kokusu biraz hoş. Ak, ak.
Öbürünü beğenmiştik değil mi? A yüz birinki çok güzeldi.
Hı hı. A yüz birin Samba Lays güzeldi.
Bunu da ince ince yapmışlar. Ben de beğendim.
Geçer not yok arkadaşlar. Sade, tuzu yok. Garip bir tat. Yani evet demeyelim. Allah'ın nimeti tamam ama.
Bence bunu alalım, benim en sevdiğim.
Ha, aç hadi.
Açmaya gerek yok bence.
Bence de Lay's'i sevenler zaten her çeşidini genellikle seviyor.
Ay resmen sarımsaklı yoğurt gibi kokuyor. Bayılırım.
Vallahi billahi ya. Adamlar yapmış abi. Vallahi ya. Yani.
Bunun en büyüğünü alacağım.
Çak. Hadi bakalım.
bir, iki, üç. Hmm. Tamamen sarımsaklı yoğurt değil mi?
Harika. Kesinlikle. Yok, geçer notu var onun. Geçer notu koyalım.
Bunu baş köşeye koymak istiyorum.
Hayır hayır hayır.
Baş köşeye koymak istiyorum.
Geçerler buraya.
En sevdiğimizi buna koyalım.
Tamam, en sevdiğimizi oraya koyacağız. Parti'nin e, Nako yani peynirlisi.
Peynirli. Bu da Doritos'un peynirlisine eşdeğer.
Evet. Bim'in arkadaşlar. E, kokusu normal.
Evet, kokular hep kötü kokuyor. Niye bu Bim'in? <laughs> Ama tatları güzel olabilir.
Üstünde trans yağ yoktur diyor ama çak.
Ama değişik bir peynir bu bence. Ben eskimiş peynir gibi. Ben beğenmedim.
Bence buna peynir değil de peynir suyu dökmüşler, kandırmışlar insanları.
Bence de ya.
Geçen not almadım.
Arkadaşlar değişik bir peynir bu.
Evet. Arkadaşlar, Patos'un benim tabirimle patos asası bu.
<laughs> Hayır da beğendiğini nasıl da sunuyorsun? Bakalım bunun içinden de sürpriz bir şey çıkabilir.
Evet. Hadi bakalım. Bum. Aman yarabbim.
Tata!
Ana ben niye görmedim onu?
Benim şansımı iki oldu.
Al bakalım. Bir tane ben alıyorum. Üç.
Bayağı tuzlu.
Güzel.
Değil mi? Çok tuzlu.
Bu da ama güzel. Geçen not aldı, geçen not aldı.
Evet. Şu küçük paket moru getirir misin? En önden.
Oo.
Benim çocukluğumun ıı, şeyi bu.
Biftekli soğanlı.
Çok severim.
Aç bakalım.
Gerçekten. Zaten soğan olan her şeyi seviyorum.
Ben bunun uzun ince çubuk gibi onu çok hoşuma giderdi. Ama çabuk biterdi ya. Çocukken aldığımız cipsler hep çabuk bitti.
Kokusu yok.
Hadi ya.
Yani güzel bir kokusu yok.
Yok ya. Yine hoş bir kokusu var aşkım.
Ama tadı vallahi harika.
Ha.
Ne yapıyorsun? Bu benim en sevdiğim cips. Neden yiyorsun?
Tamam koy. Geçen not aldı o da. Sıra bende. Ben yine Patos'tan gitmek istiyorum müsaadenle.
Tamam.
Patos'un baharat aromalı, yani Doritos'un yeşil olanıyla.
Yeşil olan.
Kokuları hep bir garipleşti ya.
Biz bundan denemedik mi?
Hayır.
Şu neydi?
Samba. Al bakalım.
Al. Aşkım ikili geldi sana.
Aa, bana ikili geldi. Ver onu bana.
Yiyoruz.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Tuzu yok sadece.
Evet.
Ama tadı güzel.
Geçen notu aldı.
Lay's'i alıyorum.
Lay's'in sadesi. Lay's'i kim yapıyordu?
Ne teyzeydi o?
Patates.
Patatesli bir teyze vardı.
Düşün bakayım kimdi?
Ayşe teyze. Ayşe miydi adı? Tuzlu.
Tuzlu. Geçen notu aldım.
Güzel.
Güzel. İnce ince doğranmış. Gerçekten patates cipsi.
Ve patates kokuyor. Bunu deneyelim.
Oo. Hadi bakalım.
Küçüklerden kalan.
Cheetos'un peynirlisi arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel peynir kokuyor.
Vallahi ya. Ne? Evet.
Harika.
Yoğun bir peynir kokusu var.
Ağzı dağılıyor.
Başarılı.
Peynir aromalı.
Şimdi sırada arkadaşlar tesadüfen kaldı valla.
Son. Aa, ikisi.
Yani biri Ruffles, birisi de çakma Ruffles diye. <laughs> Şimdi aynı anda tatma fırsatını yakaladık. Bakalım hangisi daha güzel. Hadi bakalım önce samba.
Tamam.
Koklamaktan burnumuza cipsi yapışmış.
Tuzu gayet yerinde. Yağı da normal.
Daha önce de beğenmiştim.
İnce.
Şimdi de tekrarlıyorum.
Çok benziyor.
Arkadaşlar geçer bir not alır. Ruffles'a gerçekten çok benziyor.
Çok benziyor evet. Arkadaşlar son paketimiz Ruffles Klasik.
Dur. Ya dının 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 dının.
Ne o?
Heyecanlandınız mı?
Ben çok heyecanlandım.
Açalım mı? Dının diyorum.
Tamam artık.
Başımın gözümün sadakası olsun yaptım, aç.
Hayır. <laughs>
Tut ucundan beraber açalım. üç, iki, bir.
İki, bir.
Haydi.
Oo.
Niye bana koklatmıyor?
Daha kalın Samba'ya göre. Tuzu tadı yağı çok iyi.
Daha iyi, hakkını yemeyelim.
Çok yakın ama birbirine.
Yakın ama tadı biraz daha iyi. Bir dakika.
Diyor ki çünkü dalgası tırtığın, evet, ayak tırnağında.
Dalgası tırnağında. <laughs> Burayı kestim.
<laughs>
Çünkü dalgası tırtığında. <laughs> Arkadaşlar bunların hepsinin sebebi bu kadar cipsi yemekten ya. yirmi dört tane cipsi ya. Kolay mı? Bitti. yirmi dört tane cipsi denedik sizin için. Bunun için de üç tane markete gittik.
Evet, en güzellerini seçelim birer tane. Lay's'in
Senin için en güzelini seç bakalım. Önce şöyle bir tane orijin, yani orijinal demeyeyim de bir tane marka, bir tane de yan ürün.
bir tamam. Bir tane e, ye- yeşillikli Lay's'i çok beğendim. Yan ürün olarak da arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Kırmızı biber çeşnili patito Bim'in. Bu ikisi bence çok güzel.
Bence arkadaşlar Patos'un asalı patos diye nitelendirdiğim markalı olarak seçiyorum. Yan ürün olarak da çakma Ruffles mu diyelim, yani Samba'nın tırtıklısı. Bir de ürünlerimiz bu dördü arkadaşlar.
E, bu dördü.
Sizin için tekrar söylüyorum. üç tane markete gittik. A yüz bir, BİM, Migros'a. Buradan yirmi dört tane cips aldık. Toplam maliyetimiz, abartmıyorum arkadaşlar, yüz lirayı geçti.
Herhalde yüz lirayı geçti, evet.
Gerçekten geçti. Biliyorsun zaten cips fiyatlarını ortalama dört ila altı buçuk, yedi, yedi buçuk o civarlarda falan, paket paket değişiyor markasına göre. Bugün sizin için çıktık, alışveriş yaptık, geldik. Dedim ki bugün insanlara kaliteli cipsi tanıtacağız dedim ya. Kardeşlerime dedim kandırmasınlar dedim markettekiler. Sizin için seçtik. Aha da bu dördü. Siz de yorumlara en çok beğendiğiniz cipsi yazın ve bizim seçtiğimiz cipslerden, yediğimiz cipslerden daha doğrusu, tattığınız varsa onlar hakkında da yorum yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri TikTok'tan, Instagram'dan da takip edin. Sizler için elimizden geldiğince eğlenceli videolar hazırlıyoruz.
Evet.
M R Çalışkan M R S sizlerle her zaman. İleride buralar çok değerlenecek. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Sizin için uğraşacağız. Sizin için video çekmeye devam edeceğiz. Karıcığım var mı söylemek istediğim bir şey?
Hayır, kendinize iyi bakın.
Videoların devamı gelecek.
Arkadaşlar diğer videolarımızı izlemek için şuralarda bir yerde bir sonraki e, videolarımızı koymuş olacağız. Oraya tıklayarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Yaptığınız yorumlar bizim için çok değerli. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.